Herkese merhabalar hanımlar. Yün kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine böyle çok güzel değişik bir yün modelinin yapım aşamalarını size göstermeye çalışacağım. Yaptığım modelden bere, kaşkol, bebek battaniyesi, bebek yeleği, süveter olarak da güzel bir model olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen kullanacak olduğum ipliğim Nako'nun yün bebe ipliği. Şöyle bir tunus şişim var ve şu şekilde 3,5 numara şişten oluşan tunus şişiyle güzel bir modelin yapım aşamalarını birlikte başlayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen ipliğimden birer parça çıkartıyorum. Şöyle sıkılama bir zincir yapıyorum ilk etapta. Ve şöyle sıkılama zincirimi oluşturduktan sonra hemen zincirlerimi oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 25 tane bu şekilde sıkılama zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ve katlarından oluşan şöyle zincirlerimizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle şuradan batarak ipliğimi alıyorum yukarıya, bakın. Bu şekilde ipliklerimizi sokarak her bir ilmekten ipliklerimizi alıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ipliklerimizi, ilmeklerimizi alıyoruz. Bol bol yapalım arkadaşlar. Elimiz bol olsun. Evet, bu şekilde ipliklerimizi çıkardık. Şöyle. Şimdi buradan hemen ipliğimi alarak ikişer tane kapatarak sıra sonuna geliyorum. Bol bol yapalım arkadaşlar. Bol olunca hem daha güzel <clears throat> ilmek alabiliyoruz hem de yaptığımız model daha güzel kendini belli ediyor. Şöyle ikişer tane kapatarak sıra sonuna geldim. Evet, bakın şöyle bu şekilde ilmeklerimizi oluşturduk. Şimdi hemen modelimizi kurmaya başlayacağız. Şöyle ipliğimizi biraz çıkartalım. Şimdi ilk etapta şöyle Bakın şuradan şöyle yaptık ya, şuradan bir tane çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane çıkardım. Sonrasında telimi alıyorum. Evet arkadaşlar, baş tarafa geldik. Şimdi şöyle bir daha göstermek istiyorum size. İlk baştan ipliğimi alırken tel alıyorum. Şöyle tel aldım ve şuradan bir tane çıkardım. Daha tel almıyorum. İkincisini bu şekilde telsiz ve üçüncüsünü de bu şekilde telsiz alıyorum. Sonra şuradakini, bakın şu telle birlikte aldığımı elimle ayarlayarak buradan çıkartıyorum. 3 tane olması gerekiyor. Bir daha şunu şuradan çıkartalım. Bakın şöyle 3 tane, şuradakini şöyle baş parmağımla ayarlıyorum ve şuradan geçiriyorum. Şöyle ve 3 tane bu şekilde ipliğimi aldım. Tekrar buraya batarken tel alıyorum ve şuradan çıkartıyorum. 1, artık daha tel almıyorum. 2 ve 3. Modelimizi bu şekilde kuruyoruz. Tekrar şu baş taraftaki ilmeğimi şuradan çıkartıyorum. Bakın bir daha göstereceğim size. Şöyle 3 tane yaptık. Şu baştakini kontrollü bir şekilde alıyorum ve çıkartıyorum. Evet, bu şekilde. Tekrar ipliğimi alıyorum ve birincisini iplik alarak çıkartıyorum. İkincisini telsiz, üçüncüsünü de yine telsiz. Şöyle dönüyorum ve şuradakini kontrollü bir şekilde ayarlayarak yine buradan geçirerek modelimi veriyorum. Bakın. Tekrar telimi alıyorum. Buraya bu şekilde, sonrasında iki tane daha telsiz alarak bu şekilde geri dönüyorum ve burayı bu şekilde çıkartıyorum. Birkaç denemeden sonra modelinizi gayet güzel, rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yine ipliğimi alıyorum ilk etapta. Çıkartıyorum. Sonrasındakileri telsiz bir şekilde alarak karşıya geçiyorum. Bakın, dönüyorum geri. Buradakini bu şekilde aldım. Tekrar ipliğimi alıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar burada geri dönüyorum. Burayı kontrollü bir şekilde alarak şöyle çıkıyorum. Sonra düzeltiyorum modelimi arkadaşlar. Ve sonra yine burayı Tel almadan şu ikisine batarak bu şekilde çıkıyorum. Hem başta bir tane oluyor hem sonra sonunda bir tane boş ilmeğimiz kalıyor. Şimdi buraya şöyle ikişerli olarak alarak bol bol yapıyoruz arkadaşlar. Karşıya sıra sonuna geçiyorum. Bakın şöyle. Bu şekilde ilmeklerimi ikişerli alarak sıra sonuna geçtim. Bakın burada yine iki tane alıyorum. Sonuncusunu tek alıyorum. Bu şekilde ilmeğimizi, örneğimizi kurmaya başladık arkadaşlar. Şimdi tam belli olmuyor ama birazdan modelimiz tam net kendini belli edecek. Şimdi hemen yine ipliğimi aldım. Bakın şöyle ve şuradan yine 1, 2 ve üçüncüyü de yine batıyorum. Bakın şöyle ters geri dönüyorum. Aynı az önce yaptığım işlemi burada da yaparak modelimi oluşturuyorum. Bakın şöyle. Tekrar ipliğimi alıyorum. 1, 2 ve üçüncüye batarak çıkıyorum. Tekrar geri geliyorum. Kontrollü bir şekilde bunu buradan çıkartıyorum. Bakın şöyle çıkardım ve yerine oturttum. Bu şekilde tekrar ipliğimi alıyorum ve buraya batıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar geri dönüyorum. Ve bu şekilde yine ayarlamamı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar ipliğimi alıyorum. 1. Çok zevkli bir model. Böyle yaptıkça yapasınız geliyor arkadaşlar. Şöyle gayet kolay bir modelde. Geri dönüyorum. Burayı böyle alarak çıkartıyorum. Tekrar ipliğimi alıyorum. Şimdi burayı karşıya geçeyim. Ben size başka bir büyük model yapmıştım. Onu göstereceğim. Şöyle tekrar geriye dönüyorum. Burayı çıkartıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Tekrar ipliğimi alıyorum. 1, 2 ve 3. Üçüncüye geri batarak bu şekilde çıkıyorum. Bakın şöyle. Bu sonuncuyu yine böyle ikişerli batarak buradan çıkartıyorum. Şurayı yapalım. Şu 3, bunu tek olarak buradan çıkartıyorum. Şimdi hemen tel almıyoruz burada arkadaşlar. Telsiz batıyoruz buraya. Tel almadan bu şekilde geri dönüyorum ve ikili ikili yine kapatarak karşıya geçiyorum.
Şöyle burayı karşıya geçeyim. Ben size büyük bir parçada yapmıştım. Onu göstereceğim. Şöyle ikili ikili kapattık ve sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimiz oldu. Ben şimdi diğer parçada hemen alıp diğer büyük parçada size modelimin büyük halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Şöyle kameramız netleşsin. Çok güzel bir süveter, battaniye ya da bere modeli olarak yapabileceğiniz harika bir model. Şimdi hemen yine ne yapıyorduk? Telimizi alıyoruz ve şöyle baş taraftan 1, 2 ve 3. Üçlü olarak battım. Tekrar buradan geri çıkıyorum ve bu şekilde ipliğimi alarak devam ediyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar buradan geri çıkıyorum ve bu şekilde ipliğimi alarak devam ediyorum. Bir keresinde ilk baştakinde ipliğimizi alıyoruz, daha almıyoruz. Şöyle o aldığımız iplikle birlikte geri dönüyoruz ve bu şekilde yuvamızı oturtuyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle hemen ipliğimi yine alıyorum ve bu şekilde geri çıkıyorum. Tekrar buraya geliyorum ve şöyle ayarlayarak buraya batıyorum. Bakın şuradan tam güzel bir şekilde alıyorum. Baş tarafa dönüyorum. Tekrar ipliğimi aldım. Diğerlerine ipliksiz batarak yine baş tarafa dönüyorum. Tam ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarıya alıyoruz ilmeklerimizi. Şöyle şuradaki boş ilmeğimizi alarak yuvasına oturtuyoruz. Tekrar ipliğimizi alıyoruz. 1, 2 ve 3. Üçüncüyü ayarlayarak buradan çıkartıyorum. Bakın şöyle. Hemen yine buradan telimi almadan şu ikisinin arasına batıyorum arkadaşlar. Bakın şuradan batarak burayı tek olarak çıkartıyorum ve kenarlarımız da bu şekilde olmuş oluyor. Bakın. Kenar modellerimiz şöyle. Bir sıra daha yapalım. Modelimizi sonlandıralım. Kapatma işlemimizi hemen şöyle yine iki tane alıyorum. İkişer ikişer kapatarak modelimi karşıya alıyorum arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde tamamladım. Şöyle sonuncuyu şöyle bir tane de çıkartıyorum. Bakın şöyle. Hemen yine ipliğimi alıyorum burada. 1, 2 ve 3. Geri dönüyorum. Ve burayı karşıya bu şekilde alıyorum ipliğimi. Artık anlamışsınızdır herhalde arkadaşlar. Bu sırayı da karşıya geçerek modelimizi tamamlayalım. Geri dönüyorum. <clears throat> Hem çok çabuk ilerleyen bir model hem de gayet kolay ve zevkli bir model arkadaşlar. Şöyle hemen bakın elim alıştı. Karşıya geçtim, ipliğimi aldım. 1, 2 ve 3. Geri dönüyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Tekrar ipliğimi alıyorum. 1, 2 ve 3. Şöyle ayarlıyorum. Geri dönerek burayı oturtuyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Yine tel almadan şöyle ikisini birden batarak burayı da çıkıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle yine ikişerli kapatarak sıramızın sonuna geliyoruz. Ben burayı da yapayım arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Şöyle biraz daha gelelim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın lütfen. Beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olduğunuz için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki başarılı modelimde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Şöyle şişimizi çıkartalım. Ve bu şekilde modelimizi size gösterelim arkadaşlar. Hoşça kalın.